Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
La ilahe illallah ve Allahu Ekber.
La ilahe Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ve lillahil hamd. Subhanallahi Velhamdülillahi Ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber.
Subhanallahi. Elhamdülillahi. La ilahe illallah Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ve lillahil hamd. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen biahdike ve tibaan li sünneti nebiyyike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah'ım, sana iman ederek,
Allah'ım, sana iman ederek,
verdiğimiz sözü tutarak, kitabını tasdik ederek, Resulüne uyarak buradayız.
kitabını tasdik ederek, Resulüne uyarak buradayız.
Ya Rabbi, bizleri huzuruna kabul eyle.
Ya Rabbi, huzuruna kabul eyle.
Allahümme inni es'elüke mucibati rahmetike ve azaime mağfiretike ve selamete min külli ismin vel ganimete min külli birrin vel fevze bil cenneti ve necate minen nar.
Allahümme inni es'elüke mucibati ve azaime mağfiretike ve selamete min külli ismin vel ganimete min külli vel fevze bil cenneti ve necate minen nar.
Rabbi ganni'ni bima razakteni ve barik li fîmâ a'tayteni ve ahluf aleyye külle gaibetin li minke bi hayr.
Rabbi mübarek
Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâna.
Rabbena nesina
Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezîne min kablina.
Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina.
Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih ve'fu anna veğfir lena Verhamna.
Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena ve'fu anna
Ente mevlana. Fansurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna. Veğfir lena. Verhamna. Ente mevlana. Fansurna alel kavmil kafirin. Allah'ım, eğer unutursak ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Allah'ım, bize, bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme.
Bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme.
Allah'ım, bize gücümüzün yetmediği
Allah'ım, bize gücümüzün yetmediği
şeyleri de yükleme. Bizi affet.
Bizi affet.
Bizi bağışla.
Bizi bağışla.
Bize acı.
Bize acı.
Sen bizim Mevlamızsın.
Sen bizim Mevlamızsın.
Kafirlere karşı bize yardım eyle.
Kafirlere karşı bize yardım eyle.
Allah'ım, yeryüzünde ne kadar mağdur ve mazlum Müslüman kardeşlerimiz varsa
Allah'ım, yeryüzünde ne kadar mağdur mazlum Müslüman kardeşlerimiz varsa tamamına yardım eyle.
tamamına yardım eyle. Allah'ım, mazlumlar
Allah'ım, mazlumlar
mazlumlara güç ve kuvvet ver.
mazlumlara güç ve kuvvet ver.
Mazlumlar ayağa kalkmadan zalimler diz çökmez.
Mazlumlar
Ya Rabbi, Filistin'e, Gazze'ye yardım eyle.
Filistin'e, Gazze'ye yardım eyle.
Mescid-i Aksa'mızı koru.
Mescid-i Aksa'mızı koru.
Filistin'i o hale getiren Yahudi ve Siyonist İsrail'i Kahhar ismi şerifinle kahrı perişan eyle.
Filistin'i bu hale getiren Yahudi, Siyonist, İsrail'i Kahhar ismi şerifinle kahrı perişan eyle.
Müslümanlara izan, hidayet nasip eyle. Bir an önce bir araya gelmemizi, kuvvetli bir birlik oluşturmamızı nasip eyle.
Bir an önce bir araya gelmemizi, kuvvetli birlik oluşmamızı nasip eyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azabennar ve edkhilna cennete me'al ebrar.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Cenneti vel ebrar.
Ya Azizü Ya Gaffar Ya Rabbel Alemin.
Ya Aziz Ya Gaffar Ya Rabbel Alemin.
Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab birahmetke ya erhamer rahimin.
Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab birahmetike Ya Erhamer Rahimin.
Allah'ım bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ver.
Allah'ım bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ver.
Bizleri cehennem azabından koru.
Bizleri cehennem azabından koru.
Bizleri iyilerle beraber cennetine koy.
Bizleri iyilerle beraber
Annemizi, babamızı ve bütün müminleri kıyamet gününde bağışla Allah'ım.
annemizi, babamızı kıyamet gününde
Bismillahi Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
La ilahe illallah ve Allahu Ekber.
La ilahe illallah Allahu Ekber.
Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billah aliyyil azim.
Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahi Aliyyil azim.